Oğuz hocama niye iftira atıyorlar?
Nereden bileyim Hicabi ya?
İyi akşamlar gençler.
Ha hocam geldi, ona soralım.
Aman Hicabi, soru sorma. Vallahi soru kaldıracak durumum yok yani.
Öyle soru değil hocam. Bugün Erol amca...
Erol amca ne?
Hocam size niye iftira atıyorlar?
Vallahi Hicabi ya. Bana niye iftira atıyorlar? Ha? Milletin benimle derdi nedir ya? Ha? Sen bu sorunun cevabını deftere yaz, ben bir ara gelir okurum yani. Helalimin derdi benle ya. Haydi.
Allah'ım hocamı iftiralardan koru ya Rabbi.
Allah kabul etsin canım.
Allah kabul etsin. Oh. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Bir durun bakayım, durun. Her zaman siz vaaz dinlemek istiyordunuz. Bu akşam da ben vaaz vermek istiyorum. Geçin bakayım.
Hocam ne güzel olur.
Evet hocam, her gün vaaz verseniz keşke.
Özlemiştik hocam.
Çok iyi oldu bu hocam.
Sevgili cemaat, bakın bir şeyi tam bilmeden, aslını astarını öğrenmeden, kim söyledi, kime neden söyledi anlamadan hüküm vermek yanlıştır, ayıptır, günahtır. Neymiş?
Ayıp, Ayıptır,
Kepazelik.
Ayıptır, günahtır, Kepaz...
kepazelik, kepazelik.
Ben öyle mi söyledim? Öyle değil. Teker teker söyledim. Lütfen dikkatli dinleyin. Yanlıştır.
Yanlıştır.
Ayıptır.
Ayıpmış.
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 Günahtır. Günahtır. Şimdi size birisi haber getirdi diyelim. Bakacaksınız. Bu kim? Niye getirdi size haberi? Derdi ne? Bilmediğinizin peşine düşmeyeceksiniz yani. İftira mı, değil mi? Bilip bilmeden konuşmayacaksınız. İftira meyvenin içindeki kurt gibidir. Meyveyi içeriden kemirir, fark etmezsiniz.
Anladık hocam.
Anladık hocam.
Bu defteri biliyorsunuz değil mi artık saygıdeğer cemaat?
Hocanızdan size yadigar o defter Ziya Hocam.
Evet. Ben bu defterden sevgili peygamberimizin bir sözünü okumuştum. Sizlerle de paylaşayım. Sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurur bir hadisinde. Doğruluktan ayrılmayınız. Doğruluk sizi iyiliğe, o da sizi cennete ulaştırır. Yalandan sakının. Yalan insanı günaha, o da cehenneme götürür.
Bakın bir başka hadisinde de Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Kıyamet gününde iftira ve yalanla başkasına suç isnat edenlere büyük bir azap vardır. Ne varmış sayın cemaat?
Azap var.
Kime azap varmış? Dinlemediniz mi beni yahu? Kime azap varmış sayın cemaat? Bir ses verin.
Yalan, yalan, iftira.
İftira ve yalanla başkasına suç isnat edenlere.
Buyur abi.
Kardeşim hayırlı işler.
Eyvallah abi buyur.
Ya bir şey soracağım sana. Buralarda böyle şüpheli şüpheli yürüyen böyle bir kadın gördün mü?
Burada mı oturuyor abi?
Vallahi ben de bilmiyorum. Hani böyle...
Sarışın mı esmer mi abi, nasıl bir şey?
Başörtülü kardeşim.
Abi buradan başörtülü bir sürü kadın geçiyor. Hangisi?
Ulan soru soruyorum, soruya cevap veriyorsun ya. Biliyor musun, bilmiyor musun? Gördün mü, görmedin mi?
Görmedim abi. Gel bir çiğ köfte vereyim sana abi.
İyi ver tadına bakayım.
Öyle değil abi, dürüm vereceğim.
Ha iteleyeceksin yani.
Gel abi gel.
Ulan hem yardımcı olamıyorsun hem... Bırak tamam, afiyet olsun, hadi kolay gelsin. Kardeşim hayırlı işler, yumurtalar falan. Kusura bakma böldüm kardeşim.
Eyvallah, sağ ol.
Ya buralarda iftiracı bir kadın gördün mü?
Kardeşim manyak mısın?
Yok, kadın manyak, biz değil. Kardeşim neler yaptı bir görsen var ya, kardeşimin hayatını bitiriyor.
Ya kardeşim hadi akşam akşam işim var ya.
Lan bir soru sorduk, ne olur?
Hadi lan!
Hayırlı işler kardeşim.
Babana selam söyle.
Baba hayırlı işler be.
Buyur abi, hoş geldin.
Buralarda benim yıllar önce kaybettiğimiz dayımın kızı oturuyormuş da onu arıyorum. Gördün mü acaba?
Nereden bileyim abi?
Böyle çocuğuyla ya, başörtüsü, şalvarıyla mazbut bir kadın görmedin mi?
Görmedim abi.
Neyse. Sen de haklısın. Manav bilir mi?
Bir sorman lazım abi.
Şunu al abi. Askıda ekmeğe koyarsın.
Eyvallah sağ ol abi.
Hadi eyvallah, hayırlı işler.
Tez zamanda aradığını bulursun inşallah. Eyvallah.
Amcacığım, bak bir kere daha soruyorum. Ben bir kadın arıyorum.
Bu mahallenin yarısı kadın. Sen kimi arıyorsun?
Ben şu boylarda bir kadın arıyorum.
Türk standartları o boyda zaten.
Amcacığım ben böyle başörtülü, şalvarlı bir kadın arıyorum ya.
Yarısından yarısı başörtülü, şalvarlı zaten bu mahallenin.
Amcacığım boş ver, ne ben sordum ne sen söyledin ya.
Gel bir şey al.
Ne alayım?
Mandalin.
Ka- kaç para ki?
İki lira.
Yuh!
Yuh sana, manav burası.
Manav değil la, kucaklayacaksınız mı ya? Ne bu, iki lira mandalin mi olur?
Estağfurullah. Tövbe. Akşam akşam.
Hayırlı işler baba.
Rast gelsin.
Bakalım kuşumuz kaçıncı katta oturuyor? Evine hoş geldin bebeğim.
Adresi kertenkelemize gönderelim.
Evet, bu akşamki vaazımızı da böyle noktalıyoruz Sayın Cemaat. Sağ olun. E hadi artık dağılın. Sizin de bir eviniz, yurdunuz, ne bileyim eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz yok mu ya? Hadi.
Allah razı olsun hocam. Hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar. Ne güzel vaaz oldu değil mi Halil Hocam?
Öyle. Öyle Hicabi, öyle.
Ulan Şevket, ben gelmeden bu kadını elinden kaçırma sakın.
Sıra seni öttürmeye geldi bebek.
Nerede bu ya? Anne! Telefonun çalıyor. Çağatay mı? Annemin ne işi olur Çağatay'la ya? Beni bile aramazken annemi niye arıyor? Bu da kim? Hah, ne? Hocanın işi bitti. Ah anne ya, ah anne ya. Neler çeviriyorsun? Ben göstereceğim sana.
Hadi kızım naz yapma hadi. Sola, iki sağa. Hadi seni. Ulan filmlerde açıyordun ya. Şimdi bitirdim işini işte. Son kullanma tarihini geçirmişim. Tabii açmaz. Ben şimdi bu kapıyı. Şerefsiz. Şerefsiz kapı.
Onu uyandırırım bir daha uyuyamaz. Uykusunda öldü. Kız! Ha, burada. Şşş! Alo! Kız uyan. Kız uyansana. Şşş! Alo kız. Kız uyansana. Alo! Allah Allah ya. Nasıl öldü mü lan bu? Kız. Şşş! Alo uyan.
Sen kimsin be manyak?
Ben senin kabusunum. Sen günahkar kadın. Ziya Hoca gibi muhterem bir insana iftira attın. Sen çarpılacaksın günahkar kadın.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ha? Kimsin sen? Ne arıyorsun evimde?
Anlamıyor musun? Sen Ziya Hoca'ya iftira attın. Eğer ki ona attığın iftirayı itiraf etmezsen...
Görürsün sen şimdi kabusu da. Al sana.
O...
Al sana kabus.
Ne oluyor lan?
Alo. Polis mi? Bir ihbarda bulunacaktım. Yatak odamda bir manyak var. Lütfen hemen gelir misiniz?
Ya arkadaşlar gerçekten art niyetli değilim ya. Bir şey konuşup çıkacaktım. Ayağım kaydı düştüm lanet olsun ya.
Allah kahretsin seni Şevket. Bir işi de etme ya. Gerizekalı. Mal.
Çağatay, senin bu Ziya Hoca o tuhaf arkadaşını yollamış benim eve. Ama ben hallettim, merak etme. Polise ihbar ettim adamı. Yalnız ödediğin kadar daha para istiyorum. Vallahi adam odamı mahvetti. Ne oldu bu senaryo işi? Hani film çektiriyordun bana, hala haber gelmedi.
Gulyabani kıyafetiyle vatandaşın evine dalmak ne demek? Kafayı mı yedin lan sen? Cevap versene lan!
Ne cevap vereceğim komiserim? Verecek bir cevabım yok ki. Ben niye böyle şeyler yaptım ben de bilmiyorum. Niye ben bu durumdayım? Neden bunları yapıyorum? Gerçekten ben de bilmiyorum komiserim. Ben kertenkele öldükten sonra neler yaptığımı inan bilmiyorum. Ben de anlamıyorum. Ben niye buradayım? Niye buraya getirildim? Bu ne? Ben bunu anlamıyorum. Komiserim ben iyi değilim. Beni bir doktora gönderin ne olur.
Atın lan şunu dışarı. Atın, kafayı sıyırmış iyice.
Hastane masrafından korkuyorsan ben hallederim komiserim. Bunlar kimin kardeşim?
Lan manyaklarıyla uğraşıyoruz. Şu hale bak.